19 Aralık Cumartesi. Karavanımızın iç kısmını tanıtıyoruz. Kapımız böyle. Tek kilit var. Tek kilit açtıktan sonra karavanımıza ayakkabımızı çıkarıp giriyoruz. Burası salon. İki bölümden oluşuyor. İki bölümden tanıtıyoruz. Burası havadanlıklar, depolarımız. Karşısı da depo. Ahşap tavandan oluşuyor tavanlar. Yan bölmeler normalde başka bir renkte ama aldığımız Ali Usta onu kendi atölyesinde kendi yaptı. Bu karavanın oturma yerlerinin altlarında da havadanlıkları var. Boş depolar var. Burası yazın kapıyı kapatıyor. Burada alt ayakkabılık bölümleri var. Alt tarafında normal masanın ayağı var ama sonra değiştireceğiz biz bunu. Burası da ayrı mutfak dolapları. Burası kontrol ünitesi. Normalde dışarıdan elektriğe girdiğinde 220 volt veya 12 volt olarak seçeneğini seçtiğimizde otomatikmen karavan her şeyi algılıyor. Böyle. Lavabomuz burası. Çift bölmeli ocağımız burası. Ocağımız oradan yanıyor. Burası her yer bu arada orijinal Electrolux. 1984'ten beri herhalde hiç ellenmemiş. Burası normal ev, mutfak eşyalarımızın olduğu yer. Bunların hiçbiri çekmeyle açılmıyor. Düğmeye basıyorsunuz, öyle açılıyor. Bura gaz borularımızın geçtiği yer. Ocakları buradan çalışıyor. Burada bizim aile fotoğraflarımızın olduğu televizyon gelecek sonra ileride. Burası ayakkabılık bölümü.